Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Red Dead Online'da silahlardan bahsedeceğim. Silahlarla ilgili bir rehber videosu çekeceğim. Ve sadece silahlar değil, kurşunlardan da bahsetmeyi planlıyorum. Bu üç çeşit kurşunumuz var temel olarak. Regular, High Velocity ve Express. Bunların ne işe yaradığını, hangi silahlarda kullanmamız gerektiğini de anlatmaya çalışacağım. İlk olarak önerdiğim revolverlarla başlayayım. Önerdiğim birinci revolver Navy Revolver, ikincisi LeMat, önereceğim üçüncü revolver ise Cattleman Revolver. Bu daha çok oyuna yeni başlayan oyuncular tarafından tercih edilse de tecrübeli oyuncular da bu Cattleman Revolver'ı kullanabilir. Tabii ben pistolleri öneriyorum ve pistolleri kullanıyorum ama siz eğer revolver kullanmak istiyorsanız bu üç revolver'ı kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim pistollere. Zaten oyunda toplamda 3 tane pistol var. Ben bunlardan 2 tanesini önereceğim. Semi otomatik pistol veya Mauser pistolü kullanabilirsiniz. Volkanik pistol biraz yavaş olduğu için onu kullanacağınıza bir tane revolver kullanabilirsiniz. Mesela Navy Revolver alabilirsiniz onun yerine. Pistolleri daha çok hızlarından dolayı tercih etmenizi öneriyorum. Repeater'lardan da önereceğim iki tane repeater var. Birincisi Lancaster Repeater, ikincisi ise Evans Repeater. Carbine Repeater ve Litchfield Repeater'ı çok fazla önermiyorum. Önermeme sebeplerimi söyleyecek olursam Carbine Repeater'ın 7 tane kurşunu var. Silahı hızlı doldurmasına rağmen 7 kurşun biraz etkisiz kalıyor. Bir de mesafe, yani menzil de biraz az kaldığı için çok fazla önermiyorum Carbine Repeater'ı. Önermediğim ikinci bir silah olan Litchfield Repeater'ı önermeme sebebim isabet ettirme olasılığınızın az olması. Yani silahla ateş ettiğiniz zaman genelde rakiplere gitmiyor, isabeti az olan bir silah olduğu için Litchfield Repeater'ı önermiyorum. Şimdi gelelim Rifle'lara. Rifle'lardaki sıralamam iyiden kötüye doğru olmayacak. Öncelikle avda kullanmamız gereken silahlardan bahsedeceğim. Av silahları yani. 3 tane bizim avda kullanmamız gereken silah var. Bir tanesi Bolt Action Rifle, ikincisi Varmint Rifle, üçüncüsü ise Elephant Rifle. Öncelikle Bolt Action Rifle'ı anlatarak başlayayım. Bolt Action Rifle'ın hasarı fazla olduğu için ve menzili de çok fazla olduğu için bu silahı büyük hayvanları öldürürken kullanabilirsiniz. Büyük hayvanlar derken neyi kastediyorum? Mesela ayı, panter veya timsah gibi hayvanları öldürürken 3 yıldızlı derisine sahip olmak istiyorsanız Bolt Action Rifle ile öldürmeniz gerekiyor. Varmint Rifle ise küçük hayvanları avlarken kullanacağız. Mesela kunduz gibi hayvanları, tavşan gibi hayvanları avlayıp 3 yıldızlı derisine sahip olmak istiyorsak Varmint Rifle ile headshot atarak öldürmemiz gerekiyor. Bolt Action Rifle'da da yine aynı şekilde headshot atarak öldürmemiz gerekiyor. Eğer derisine kurşun isabet ederse derisinin yıldız seviyesi otomatik olarak düşecektir. Ayrıca Varmint Rifle'ı Naturalist rolünde kullanmamız gerekiyor. Bayıltıcı bir tane kurşun var. Sedatif kurşun diye geçiyor. O kurşun da yalnızca Varmint Rifle'da olduğu için Naturalist rolünde kan örneği alırken bu silahı kullanmamız gerekiyor.
Elephant Rifle'ı efsanevi hayvanları avlarken kullanacağız. Efsanevi hayvanları normalde repeater veya rifle'larda vurduğumuz zaman genelde 6-7 mermiyi bulabiliyor ölmesi. Hatta hayvandan hayvana 8'e 9'a bulduğu bile olabiliyor. Ama Elephant Rifle'la efsanevi hayvanları 2-3 mermide öldürebiliyoruz. Gerçekten efsanevi hayvanları avlarken çok etkili bir silah Elephant Rifle. Şimdi önereceğim keskin nişancı tüfeğine geçelim. İki tane keskin nişancı tüfeği var. Bir tanesi Carcano Rifle, ikincisi ise Rolling Brook Rifle. Ben Rolling Brook Rifle'ı kesinlikle önermiyorum. Çünkü içerisinde tek bir mermi ateşleyebiliyorsunuz ve bir mermi ateşledikten sonra biraz beklemeniz gerekiyor. Ama onun aksine Carcano Rifle ise 6 tane mermi taşıyabiliyor ve çok hızlı bir silah. Üst üste atışlar yapabiliyorsunuz. Rolling Brook Rifle biraz daha uzun menzillerde etkili olabiliyor. Ama zaten o kadar da uzağa gitmezsiniz sniper oynarken. Dolayısıyla ben Carcano Rifle'ı öneriyorum. Gelelim shotgunlara. Yine önereceğim 3 tane shotgun var. Birincisi Semi-Auto Shotgun, ikincisi Double Barrel Shotgun, üçüncüsü ise Repeating Shotgun. Bunları neden önerdiğimi isterseniz hemen anlatayım. Semi-Auto Shotgun 5 tane kurşun taşıyor ve NPC'leri öldürmeniz genelde bir mermiyi buluyor. Bir mermiyle NPC'leri öldürebiliyorsunuz. Online oyunculara bakacak olursak da genelde 1 ya da 2 mermide onları da öldürebiliyoruz. Headshot atarsak bir mermide, vücuduna isabet ettirirsek de genelde 1 veya 2 mermi olarak değişebiliyor. Ve online oyunculara yaklaşarak semi-auto shotgun'la bir kurşun attığımız zaman düşman 1 saniyeliğine, 1,5 saniyeliğine ateş edemez hale geliyor. Dolayısıyla ikinci mermiyle de hemen öldürebiliriz. Ama bu her zaman olmuyor. Düşmanın yalnızca belli bir seviyesine girdiğimiz zaman ve tam gövdesinden bir atış yaptığımız zaman gerçekleşen bir olay. Önerdiğim ikinci silah Double Barrel Shotgun'dı. Bunu önerme sebebim online oyunculara karşı çok etkili bir silah. Menzili çok fazla olduğu için Dead Eye'inizi açarak uzaktaki online oyuncuları bile öldürebiliyorsunuz. Hasarı da çok fazla. Hasarı semi-auto shotgun'dan daha fazla ama bunun NPC'lere karşı kullanılmama sebebi iki tane kurşunu var yalnızca. İki kurşunu bittikten sonra dolum süresi bunun biraz daha uzun. Dolayısıyla ben Double Barrel Shotgun yerine semi-auto shotgun öneriyorum. Tabi bunu NPC ve online oyunculara karşı oynarken değiştirebilirsiniz. NPC'lere karşı daha çok semi-auto shotgun'ı, online oyunculara karşı ise daha çok Double Barrel Shotgun'ı tercih edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Üçüncü bir silah ise bu ilk iki silahı kullanıp memnun olmayanlara önerdiğim bir shotgun. Ben bunu çok kullanmıyorum, Repeating Shotgun'ı çok tercih etmiyorum. Ama bazı oyuncular bunu da kullanabiliyor. Eğer ilk iki önerdiğim shotgun'dan memnun kalmazsanız bu shotgun'a da bir şans verebilirsiniz. Silahlardaki özelleştirmelere de bir göz atalım. Pistolle başlayacak olursak buradan Components'e gelin.
All in that way.
En üstteki bizi ilgilendirmiyor. Bu sadece dekorasyon. Herhangi bir şekilde silahın istatistiklerini değiştirmiyor. Önemli olan barrel ve onun da altındaki iron sight.
You see Mavis at the general store. Tell her Roscoe says hello.
Barrel'a bakacak olursak length'ten bu long barrel yapmanız gerekiyor. Yani uzatmanız gerekiyor. Bunu uzattığınız zaman mesafe biraz artabiliyor. Yani range'iniz artabiliyor.
Rifling'e geldiğimiz zaman da Improved Rifling'i seçmeniz gerekiyor. Iron Sight'tan da yine Improved Sight'ı seçerseniz daha etkili olacaktır. Repeater'lara geldiğimiz zaman yine Barrel'dan Rifling'e gelmeniz gerekiyor. Buradan Improved Rifling'i seçin. Iron Sight'ta yine Improved Sight'ı almanız gerekiyor. Repeater'ları da scope almanız önemli. NPC'lerle savaşırken bazen uzakta NPC'ler olabiliyor. Onları öldürmek için bunu kullanabilirsiniz. Çünkü elinizde sadece repeater ve shotgun oluyor bazen. Atınız da uzakta olabiliyor. Savaş arasına giremiyor. Dolayısıyla bazen repeater'larda da scope kullanmanız gerekebiliyor. Bu scope'u zaten istediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman kapayabiliyorsunuz. Sürekli açık halde durmuyor. Sniper tüfeklerinde olduğu gibi. Aşağı yön tuşuna bastığınız zaman açılıyor. Scope açıkken aşağı yön tuşuna tekrardan basarsanız scope kapanıyor. Bunu birazdan göstereceğim.
I've seen a few choice modifications to the works.
Tüm silahlarda aynı şeyi yapmanız gerekiyor. Barrel ve Iron Sight'ın içerisinde bulunanları yükseltmeniz gerekiyor. Onun dışında diğerleri silahların dekorasyonu ile ilgili olan geliştirmelerdir. Bir de bunun dışında scope var. Scope'ları da size uygun olan şekilde alabilirsiniz. Ben Carcano Rifle ile ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Burada 3 tane scope var. Bir tanesi short, biri medium, diğeri ise long scope. Genelde oyuncular long scope'u kullanmayı tercih ediyorlar. Ama benim önereceğim burada medium scope. Çünkü long scope'a geçtiğimiz zaman bizim bakış açımızı çok fazla kısıtlıyor. Mesela biz sniper'la oynarken yanımıza gelen bir düşmanı long scope'la oynarken çok zor görebiliriz. Ve kamerayı oynatırken de birazcık zor oluyor long scope'la.
You can smell the burning bodies and armadillo from miles away.
Benim önerim medium scope'tur ama tabii ki size kalmış. İsterseniz medium scope'u bir deneyin. Alışamazsanız tekrardan long scope'a da geri dönebilirsiniz. Repeater'daki scope'u göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda açık değil. Sağ aşağıda toggle scope yazıyor. Alt yön tuşuna bastığımız zaman scope yani dürbünümüz açılacak. Dürbünü açtıktan sonra tekrardan alt yön tuşuna basarak dilerseniz dürbünü kapatabilirsiniz. Bizim savaşlarda kullanacağımız 3 tane temel kurşunumuz var. Bir tanesi regular, ikincisi high velocity ve üçüncüsü ise express. Başka kurşunlarımız da var. Onları yeri geldiğinde anlatacağım. Şimdi regular bizim zaten temel mermimiz. High velocity'ye baktığımız zaman bizim mesafemizi, menzilimizi bayağı bir arttırıyor. Express'e baktığımız zaman da ise hasarı çok fazla arttırıyor. Mermi çeşitlerini tercihimiz silahtan silaha değişecek. İsterseniz öncelikle bundan bahsedelim. Repeater'larda genellikle orta menzilde savaştığımız için ben High Velocity kurşununu öneriyorum. High Velocity kurşunu sayesinde rakipleriniz size daha hedef alamadan siz onlara hedef alıp headshot atarak öldürebilirsiniz. High Velocity etkili bir kurşun tipi. Pistollere geldiğimiz zaman pistol ve revolver'larda regüler kurşunları tercih edebilirsiniz. Shotgun'larda da savaşlarda kullanacağımız iki tip kurşun var. Birincisi shell, ikincisi ise slug kurşun tipi. Slug kurşunlarına baktığımız zaman isabet etme ihtimali artıyor ve mesafesi de artmış. Ama Dead Eye açarak oynadığımız için shotgunlarda Dead Eye açıldığı zaman etkili bir şekilde zaten isabet ettirebiliyoruz. Dolayısıyla slug kurşunlarını tercih etmenize çok gerek yok. 60 tane kurşun olduğu için bu hızlıca bitecektir.
Ondan dolayı asıl kurşununuz shell olsun ama slug kurşunları da yedekte elbette ki dursun. Shell kurşunları bittiği zaman slug kurşunlarına geçebilirsiniz. Keskin nişancı tüfeklerine geldiğimizde ise benim önerdiğim kurşun tipi Express. Express kurşunları sayesinde orta menzildeki ve uzun menzildeki rakiplerinizi bazen tek kurşunla bile öldürebiliyorsunuz. Çok etkili bir kurşun tipi. Bu tabi karşınızdaki oyuncunun içtiği tonik seviyesine göre değişebiliyor. Birinci seviye tonik içerse bu iki kurşunu bulabiliyor. Üçüncü seviye tonikte ise 2 veya 3 kurşunu bulabiliyor. Keskin nişancılar için önemli olan bazı ability kartlar var. Mesela Painted Black yerine genelde Slow and Steady tercih ediliyor. Ardından Winning Streak yerine Sharpshooter gibi kartlar tercih ediliyor. Ben o videolarda detaylı olarak bunlardan bahsedeceğim için burada çok fazla değinmiyorum. Ama dediğim gibi keskin nişancı tüfeklerinde mutlaka Express kurşunu alın ve bu Express kurşunun yanında kullanacağınız kart kombinasyonları da çok önemli. Oka geldik. Oka geldiğimiz zaman buradaki ok tiplerine bakacak olursak bir normal okumuz var, regular. Small game ise daha çok küçük kuşları avlamak için gerekli olan bir ok tipi. Mesela karga gibi küçük kuşları avlarken bu Small Game Arrow'u kullanmamız gerekiyor. Zehirleyici bir ok tipimiz var ama ben bunu önermiyorum. Bunu craft yaparak elde etmeniz gerekiyor. Bence boşuna bunu craftlamayın. Yine yakıcı ok tipimiz var. Bunu da çok fazla önermiyorum. Bunu da craftlamanız gerekiyor. Bunu da boşuna yapmanızı önermem. Oklarda asıl önemli olan dinamit okumuz. 8 tane dinamit oku taşıyabiliyoruz ve bu dinamit okuyla vurduğumuz düşmanlar tekte ölüyor. Etkili bir silah, çirkef oynayan oyunculara karşı, Slow and Steady, Slippery Bastard kullanan oyunculara karşı dinamit okunu kullanabilirsiniz. Veya karşınızdaki kişiler patlayıcı mermiyle oynuyorsa yine dinamit okuyla rakiplerinizi kolay bir şekilde öldürebilirsiniz. Ama normal savaşlar esnasında ben patlayıcı mermileri, yakıcı kurşunları, dinamit okunu kesinlikle önermiyorum. Bunlar çünkü oyun zevkini kaçıran şeyler. Patlayıcı kurşun, yakıcı kurşunlarla iyi oyuncu olunmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bunları sadece size karşı kullanan oyuncular varsa kullanın. Asla bunları ilk kullanan siz olmayın diyorum ben. Son olaraksa tracking okumuz var. Bounty Hunter'lara bu oku attığımız zaman onlar nereye giderse gitsin biz takip edebiliyoruz. İsterseniz bir de shotgun'daki kurşun tiplerine bakalım. Normal shell'imiz vardı. Bundan bahsettik. Yakıcı bir kurşunumuz var. Slug var ve patlayıcı kurşunumuz var. Yakıcı kurşun da yine etkili bir kurşun tipidir. Ama ben bunu da çok fazla kullanmanızı önermiyorum. Şöyle attığımız zaman rakipleri yakan bir kurşun. Bir de patlayıcı kurşunumuz var. Bu zaten tüm silahlarda var. İsterseniz buna da bir bakalım. Bu da direkt patlatıyor. Genelde tek kurşunla öldürebiliyorsunuz rakiplerinizi. Split point kurşun tipine baktığımız zamansa bu isabeti artıran bir kurşun. Ayrıca hasarı da biraz arttırıyor ama ben bunu önermiyorum. High velocity alırsanız daha etkili olacaktır. Şimdi gelelim önerdiğim silahlara.
Ben iki tane pistol önermiştim. Biri semi otomatik pistoldü, bir tanesi ise Mauser pistoldü. Ben isabetinden dolayı bir elime semi otomatik pistolü, kurşun sayısından dolayı da bir elime Mauser pistolü aldım. Semi otomatik pistol Mauser'e göre biraz daha hızlı bir silah ama 8 tane kurşunu var. Ben bu kurşun eksikliğini Mauser pistolle de gidermeye çalışıyorum açıkçası. 18 tane kurşun oluyor. İki Mauser pistol elimize aldığımız zaman da biraz yavaş kalabiliyor. Bir elimizde semi otomatik pistol, bir elimizde Mauser pistol olursa bence daha etkili oynayabiliyoruz. Ama bu tamamen size kalmış bir durum. İsterseniz iki semi otomatik pistolle de, isterseniz iki Mauser pistolle veyahut benim kullandığım gibi bir semi otomatik pistol, bir tane de Mauser pistolle oynayabilirsiniz. Bu pistollerle oynarken mutlaka Dead Eye'inizi açın. Dead Eye'ı açtığınız zaman kafaya aim'i götürdüğünüz anda direkt öldürebiliyorsunuz rakiplerinizi. Repeater'lardan Lancaster Repeater önermiştim. Lancaster Repeater'ın 14 kurşun olmasına rağmen Evans Repeater'dan bence biraz daha etkili bir silah. Evans Repeater'ın 26 tane kurşunu var. Bu silahları kullanabileceğiniz yerleri söyleyeyim. Lancaster Repeater'ı da Evans Repeater'ı da NPC'lere karşı savaşırken kullanabilirsiniz. Eğer karşınızda profesyonel olan bir online oyuncu varsa daha çok Lancaster Repeater'ı kullanmanızı öneriyorum. Ama eğer amatör bir oyuncuyla savaşıyorsanız kullanacağınız silah Evans Repeater olabilir. Evans Repeater'a da yine High Velocity kurşunlarını almanız gerekiyor. Lancaster Repeater'ı önermemin bir diğer sebebi ise hasarının ve isabet oranının daha fazla olması. Eğer orta menzilde savaşıyorsanız bu gösterdiğim silahları kullanabilirsiniz. Semi otomatik pistol, Mauser pistol, Lancaster Repeater ve de yanına bir tane shotgun olarak semi auto shotgun alabilirsiniz. Eğer uzun menzilde savaşıyorsanız pistoller ve Lancaster Repeater yine olduğu yerde kalabilir ama shotgun yerine Carcano Rifle almanızı öneriyorum. Ability kartlar PvP açısından oyunu çok fazla etkiliyorlar. Dolayısıyla bu ability kartları öğrenmeden PvP'lerde biraz eksik kalırsınız. Ben kısa bir süre içerisinde ability kartlarla ilgili de detaylı bir rehber videosu yapmayı planlıyorum. Hangi kart kombinasyonları hangi oyuncu için uygun, atak oynayan, defans oynayan oyuncular hangi kartları kullanmalılar gibi çok fazla konuya değinmeyi düşünüyorum ability kart videolarımda. Silahlarla ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer yararlı bulduysanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.